Bakın orada Mustafa Sarıgül'ü gösteriyorsunuz şu anda. Mustafa Sarıgül ile Kemal Kılıçdaroğlu bir arada.
Evet.
Bakın onunla ilgili de bir hatırlatmam olacak. Google'a girsinler. Google reklamı yapmayalım ama başka türlü bilmiyorum arama motoru hangisi var. Ee, girsinler. Ee, Mustafa Sarıgül ve bir muhalefet partisine Biden'dan giden para kelimelerini yazsınlar. Bunları yazsınlar. Dedi ki Mustafa Sarıgül daha birkaç ay evvel. Ben bunu çok konu ettim ama AK Parti medyası sağ olsun pek üzerine gitmiyor. Bu tür işlerin. Yaşar Okuyan meselesinin de üzerine gitmedi. Dosyalarının da üzerine gitmedi. Gidiyoruz gidiyoruz. Ya şimdi dedi ki bir muhalefet partisine dedi Mustafa Sarıgül, Biden para gönderdi dedi. Çiçek miçek göndermemiş. Simit göndermemiş. Ne bileyim Ramazan pidesi göndermemiş. Hurma gö- ne göndermiş? Para göndermiş. Bunu kim iddia ediyor? Ben iddia etmiyorum. Sevgi Hanım da iddia etmiyor. Kim iddia ediyor? Diyanet İşleri Başkanı da iddia etmiyor. Kim iddia ediyor? Mustafa Sarıgül iddia ediyor. Bir muhalefet partisine. Sonra da diyor ki bir muhalefet partisine Biden para gönderdi. Para, keş. Para gönderdi. O açıklamazsa, o muhalefet partisi açıklamazsa o muhalefet partisinin hangi muhalefet partisi olduğunu ben açıklayacağım diyor Mustafa Sarıgül olarak. Mustafa Sarıgül kim? Mustafa Sarıgül C H P'de uzun yıllar boyunca siyaset yapmış ve rahmetli Deniz Baykal karşısında e, aday olmuş. Şişli'den belediye başkanlığı yapmış o partide. O partinin yani aday olmuş, maday olmuş, belediye başkanı aday olmuş. O partinin büyük isimlerinden birisi. Şimdi diyor ki muhalefet partilerinden biri Biden'dan para aldı diyor. Para aldı diyor. İddia ediyor. Ya savcı çağırır. Ne diyorsun? Hangisi bu? Ya ne bileyim medya üzerine gider. Bir, iftira mı atıyorsun? Yok mu böyle bir şey? Uyduruyor musun? Mustafa Sarıgül uydurur mu? Millet bak Kemal Kılıçdaroğlu'na ne biçim destek veriyor şu anda. Peki hangi muhalefet partisi o? Herhalde tutup da ne bileyim Kadın Partisi'nden bahsetmiyor. Kadın Partisi diye bir parti var biliyorsunuz. Kadın Partisi'nden bahsetmiyor. Ya da ne bileyim e, listedeki Yeni Dünya Partisi'nden falan bahsetmiyor. Yeni Dünya Partisi diye de bir parti var. Yeni Dünya şey eriği gibi. Yeni Dünya Partisi de var. Ondan bahsetmiyor. Herhalde böyle şey kallavi partilerden birinden bahsediyor. Biden'ın para göndereceği. Bakın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı muhalefet partilerinden birine para göndermiş. Bunu iddia eden Mustafa Sarıgül. Şimdi kimin yanında? Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında. Ne, nedir bu muhabbet falan. Şimdi baktığınız zaman hep negatif gündem. Bakın para gönderdi. Artı Yaşar Okuyan. Yaşar Okuyan ne yaptı biliyorsunuz? Ne yaptı Yaşar Okuyan? Çıktı.
Dedi ki elinde dosya, Meral Akşener'le ilgili elimde onu perişan edecek dosya var. Belgeler var. E masayı dağıtırsa eğer, bak masayı dağıtırsa ki bir süre sonra zaten masayı dağıtma operasyonu olacak ve geri dönme. Masayı dağıtırsa bu dosyaları çatır çatır kamuoyuna açıklarım diyen kimdi? Yaşar Okuyan kimdi? Bunu açıklarken Yaşar Okuyan neydi? Sayın Kılıçdaroğlu'nun rozet taktığı bir C H P'liydi. Sonra ne yaptı Kemal şey Yaşar Okuyan? Dedi ki bu dedi belgeleri dedi Kemal Kılıçdaroğlu'na da teslim ettim bizzat. Gönderdim elinde. Meral Akşener'le ilgili belgeler, dosya Kemal Kılıçdaroğlu'nun elinde. Kim dedi? Yaşar Okuyan. Neydi Yaşar Okuyan? C H P'li, rozet taktı, eski bakan, eski Çalışma Bakanı falan. Şimdi sonra ne oldu? Sonra bir fotoğraf paylaştı Yaşar Okuyan. Hangi fotoğrafı paylaştı? Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ediyor. Elinin altında dosya. Niye dosya gösteriyorsun? Kime dosya gösteriyorsun? Hayırdır? Ve bunlardan bir süre sonra masada kriz meydana geliyor. Masada kriz meydana geliyor. Sayın Meral Akşener masayı dümdüz ediyor. Sonra üzerine bir baskı kuruluyor. Sonra geliyor, masaya oturuyor. Daha sonra diyor ki o dönemde hayatımda işitmediğim kadar hakareti işittim.